Selamlar dostlar, bugün sizlerle birlikte e, disk, disk temizlemeyi göstereceğim. Hemen başlayalım. Ben bir tane bat dosyası vereceğim sizlere şu şekilde. E, şöyle kodlarını göstereyim. Meraklısı için böyle kodları da burada. Şimdi bu bat dosyasını ne için vereceğim? Normalde manuel olarak biz bu işlemleri yapabiliyoruz. Ama ben bunu direkt olarak bu bat dosyasıyla yapmayı göstereceğim. Bunu çift tıklayıp açıyoruz. Evet. Açıldıktan sonra böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Dinesi dosya temizleyiciye hoş geldin. Burada benim bilgilerim var. bir. Temp dosyalarını temizle. iki. Disk temizle. Şimdi normalde manuel olarak da yapabiliyoruz bunu dediğim gibi. Ee, ben burada direkt otomatik olarak bunu yapmayı göstereceğim. Buraya girdikten sonra bir yazıp Enter'a basıyoruz. Gerekli klasörler açılıyor diyecek. Ve açıldı. Devam diyeceğiz böyle bir şey çıkarsa. Burada diyor ki klasörlere C T R L A delete komutunu uygulayın. Yani C T R L A yaptım, hepsini seçtim, delete dedim. Bakın burada diyor ki işte açık olduğundan dolayı yapılamıyor diyor. Şu şekilde yapıp atla diyorum. Bu benim bilgisayarım için şu anda gerekli olduğundan dolayı ben bunu silemiyorum arkadaşlar. Gerekli dosyaları silmiyor, haberiniz olsun. Bakın ne sildiğini de göstereyim sizlere. Ee, burada yanlış bilgi vermeyeyim sizlere. Bakın Discord crashes diyor. Sonra Skype vardı altta. Skype crashes, WhatsApp crashes gibi. Ee, sizin bir oyununuz, bir programınız crash verdiğinde sizin görüp veya görmediğiniz fark etmez. Onları arkadaşlar buradan silebiliyorsunuz. C T R L A diyorum, delete diyorum tekrardan. Devam diyeceğiz. En son bakacağız ne kadar yer kazandığımıza. Siz bu işlemi hiç yapmadıysanız çok daha fazla olur. Mesela bakın benim burası boş ama sizde burası çok dolu olacaktır arkadaşlar. Şöyle C T R L A diyeceğim, delete diyeceğim. Bunu da devam diyorum arkadaşlar. Ve temp dosyalarını temizledik. Buraya döndük. N ikiye yani rastgele bir tuşa basıyorsunuz. Geri döndük. Şimdi ikiye basıyoruz. Bekleyelim. Şimdi benim direkt açılacak. Bir bekleyelim açılsın. Siz de eğer C ve D olarak şöyle göstereyim onu da. Ee, C ve D olarak iki diskiniz varsa, benim tek diskim var. Bir de D diskiniz varsa orada D diski de görünecektir. Yani seçme kısmı gelecek. Oradan C'yi seçin arkadaşlar. Evet. Seçtik. Bakalım. Windows hata raporları, gölgelendirici ön belleği, teslim iyileştirme dosyaları. İndirilenler klasörümü ben silmiyorum. Nedeni ise ben bu indirilenler klasörümde dosyalarımı barındırıyorum. Yani, e, sizin Chrome'dan vesaire indirdiğiniz şeyler buraya geliyor arkadaşlar.
Ee, ondan dolayı ben bunu silmiyorum. Geri dönüşüm kutusu. Bu arada az önce sildiğim stamplerden yüz seksen dört megabayt gelmiş. Tıklıyorum. Geçici dosyalar, şu küçük resimlerin tikini kaldırabilirsiniz. Ben kaldırmayı tercih ediyorum. İsterseniz atın. Yüklüyor çünkü ikonları. Gerek yok buna arkadaşlar. Buna tik atmayın yani. üç yüz yetmiş iki megabayt da buradan kazandık. Dosyaları sil diyorum. Bu işlem, evet, devam diyoruz. Bu işlem sürerken şimdi evet bitti zaten. Bu bat dosyasıyla olan işimiz bitti. Yapacağımız işlemler bunlardı. Şimdi, e, aslında çoğunuzun bildiği bir yönteme başvuracağım. Denetim masasına gireceğiz arkadaşlar. Program kaldır diyeceğiz. <clears throat> Buradan oynamadığınız oyun, kullanmadığınız program vesaire varsa arkadaşlar bunları kaldırıyoruz. Hemen bakalım. Benim burada kullanmadığım program yok aslında ama yani oynamadığınız bir şey varsa buradan onu silebilirsiniz. Evet, ben şimdilik bir şey silmiyorum arkadaşlar. Şimdi bir yöntem daha var. Bilgisayarınızda çok fazla yer kaybı yaratabilecek bir yöntem daha var. Bilgisayarınızda trojan, yani solucan virüsü olması. Bu solucan virüslerini temizlemek bizim amacımız şimdiki. Ben bedava bir virüs programı vereceğim sizlere. Ben yıllardır kullanıyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk yıl oldu. Kaspersky Free arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu indirmeyi de göstereyim sizlere. Google'a giriyoruz. Eskiden Kaspersky Free'di. Şimdi Kaspersky Free yazacağım ben yine ama Security Cloud oldu arkadaşlar bunun ismi. Ben linkini vereceğim sizlere. Kendi sitesinden. Evet. Security Cloud Free diyor. Bunu indireceksiniz, kuracaksınız, kullanacaksınız arkadaşlar. Burada, e, paralı versiyonlar da var. Hani paralı halleri de var. Bakın mesela bende olan bu Kaspersky Free şu anda yok. Sadece temel koruma veriyor. Bakın bu diğer korumaları da veriyor. Bunu indireceksiniz. Şu an bunu indirme linki yok zaten. İndirin deyip indiriyorsunuz bunu. Sonrasında zaten kurulumunu yaparsınız. Çok basit bir şey. Yani indirdiğiniz şeyden kuruyorsunuz. Çok basit anlatmışlar sizlere. Neyse. Şimdi geldik, böyle bir ekran çıktı karşımıza. Ne yapacağız arkadaşlar?
Eğer yani bu işlemleri yaptınız, tabii ki de yer açılacaktır. Bakın benim üç yüz otuz gigabaytlık bir yerim var şu anda. Ee, şimdi arkadaşlar bilgisayarınızda virüs olma ihtimali dediğim gibi çok yüksek. Böyle hani yirmi gigabayt yeriniz falan varsa ve şu şekilde denetim masasına girdiğinizde şu kısma, hani bakın bende çok program var zaten görüyorsunuz. Böyle çok az program olmasına rağmen yani yeriniz yoksa bilgisayarınızda arkadaşlar bir trojan virüsü olma ihtimali çok yüksektir. Onları temizlemek için ise taramaya tıklıyoruz buradan. Arkadaşlar benim burada sizlere önerdiğim tam taramadır. Müsait olduğunuz zaman, bu çok uzun sürer bu arada, tam tarama yapmanızı sizlere tavsiye ederim. Öncelikle bir hızlı tarama yapın. Onun da nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Hızlı tarama yapın. Hani hızlı taramada virüs çıktıysa o bilgisayar hani virüslü bir bilgisayardır. Tam taramada bir sürü virüs görürsünüz ve onları sileceksiniz arkadaşlar. Ee, hani bunu her hafta yapmanızı öneriyorum sizlere. En azından hızlı taramayı. Şimdi arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra hızlı taramayı yapın. Virüs çıktıysa tam taramayı yapın arkadaşlar. Bu şekilde bilgisayarınızdaki tüm virüslerden kurtulacaksınız. Ve taramaları yapmadan önce bir önerim daha olacak. Veri tabanı güncellemesi. Buradan güncellemeyi çalıştır dersiniz. Bakın güncelleme var mesela. Güncellemeyi yapın. Bu güncellemelerde ne işe yarıyor arkadaşlar? Yeni virüsler geldiği zaman onlara çözüm için bu var. Onun dışında bu programda bir özellik daha var. İndirdiğiniz bir, bakın tamam güncelledik. İndirdiğiniz bir dosya, mesela ben bunu tarayacağım şimdi, sizlere atacağım dosyayı tarayacağım. Tarama deyip seçici tarama. Şuradan ekle diyeceğim. Veya sürükleyelim hatta direkt şöyle. Attım. Taramayı çalıştır diyeceğim. İndirdiğiniz bir dosyayı vesaire burada tarayabilirsiniz. Arkadaşlar e, işlemlerimiz bu kadardı şu anlık. Umarım beğenirsiniz. Aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, bu verdiğim işlemleri manuel olarak da yapabilirsiniz. Hatta onu da göstereyim ben sizlere. Bu bat dosyasını indirmek istemiyorsanız arkadaşlar e, manuel olarak da yapabiliriz. E, Windows tuşuna basılı tutuyoruz. C T R'nin sağındaki tuş arkadaşlar. Aynı anda R'ye basıyoruz. Şöyle bir yer açılacak karşınıza. Buraya öncelikle temp yazıyoruz. Bu az önce sildiğimiz yerler. Buradaki her şeyi siliyoruz. Sonra tekrar aynı yeri açıyoruz. Şu şekilde ben açayım tekrardan. Bu sefer bunun başına ve sonuna yüzde ekleyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Shift'e basılı tutup beş tuşuna basacağız. Başına ve sonuna. Tamam diyeceğiz. Buradaki her şeyi sileceğiz.
Tekrar buraya gireceğiz. Ve bu sefer de prefetch yazıyoruz. Tamam diyeceğiz. Bir uyarı çıkarsa yetkiniz yok diye evet'e basın. Evet, bunlar yine gelmiş. Delete diyorum. Atla diyorum bu şekilde. Tamamdır. Bunu da sildik. Onun dışında bir diğeri de şuraya disk temizleme yazıyorsunuz. Bu arkadaşlar Windows'un, her Windows'ta var bu. Windows yedide var, onda da var. X P'de falan var mı bilmiyorum. Disk temizleme uygulaması açıyoruz. Buradan arkadaşlar diskinizi temizleyebilirsiniz. Ben şimdi iptal edeyim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İyi günler.